Günlük yaşamdaki sürdürülebilir tercihlerimi sizlere göstermek istiyorum. O yüzden bu rutini çektim. İlk başta güne bambu diş fırçasıyla dişimi fırçalayarak başlıyorum. Ve vegan diş macunu kullanıyorum. İkinciye kıyafetlerimi giyiyorum gördüğünüz üzere. Genelde dolaptan alıyorum bunu ürünleri veya pazardan alıyorum. Veya yıllardır bende olan kıyafetleri kullanıyorum. Cam, vegan ve cruelty free makyaj malzemelerimi kullanıyorum. Eyelinerım katı formda olduğu için, aktif olduğu için daha uzun süre gidiyor. İşe yürüyerek gidiyorum. İşe giderken karbon emisyonu yaratmamak adına işe yakın bir yere taşındım. Öğle yemeğimi esnaf lokantasında sebzeli bulgurlu bir yemek yiyorum ama sebzenin içerisine bir tane et karışmış. Onu da yiyorum. Ziyan etmemek adına. Restoran sahibi Ticket app ile ödeme aldığı için fiş kesmiyor. İş yerime merdiven kullanarak gidiyorum. Asansör karbon emisyonu yaratıyor. İş yerinde genelde çay içiyorum. Kahvenin karbon emisyonu çok fazla. Bunu içebilmek için de yanında taşıdığım silikon bardağı kullanıyorum. Ama önceki kullanımdan içi pis kalmış. Hemen bunu yıkamaya gidiyorum ve şirketimin bize sağladığı temiz deterjanlarla yıkıyorum. Sallama çay kullanıyorum. Bu sürdürülebilir bir seçim değil. Bütün teknolojik aletlerimi iş yerinde şarj ediyorum. Çünkü iş yerimizin elektriği yenilenebilir enerji kaynaklarından sağlanıyor. Su almaya gidiyorum. Pet şişe kullanmak yerine Sebil'den suyumu dolduruyorum. İşten çıkıp sevgilimle teleferikle Beltur'dan aldığımız yemekleri yemeye Maçka Parkı'na geldik. Geri dönüşebilir ambalajdalar. Sonra da yürüyerek Beşiktaş'a gidip kahve dünyasında kahvelerimizi içtik. 12 karton bardakta, benimki tekrar kullanılabilir bardakta. Sonra toplu taşımayla eve dönüyoruz ve ben merdivenlerden yürüyerek odama çıkıyorum. Kıyafetlerimi eğer bir kez giymişsem 3 kez giyene kadar bu şekilde dolaba asıyorum. İş yerinden aldığım ambalajları Ecobrick'ime atıyorum. Makyajımı tekrar yıkanabilir pamuk ve yağla çıkarıyorum. Altı cam üstü ahşap olan ve içeriği temiz, hayvan deneyi yapmayan ürünlerimle cilt bakımımı yapıyorum. Sabah göstermeyi unuttuğum bambu tarağımla saçımı tarıyormuş gibi yapıyorum. Ve sürdürülebilirlikle alakalı kitabımı okuyup ışığımda uyuyorum efendim. Hoşça kalın.